Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız? Balon şeyi yapacağız. Ee, dolduracağız.
Evet.
Koyacağız. Hadi bunlar üç tane. Bunu ucuna takacağız. Şu çeşmeye. Şunu. Göster Eren'cim. Şunu.
Ömer var yanımda, Ela var ve ben var.
Tamam. Ee, tak anneciğim şunun ucuna.
Evet arkadaşlar, şimdi balonları patlatmaya başlıyoruz.
Doldurduk balonlarımızı.
Başla.
Evet, gel menzilleri gösterelim.
Bura Ela'nın menzili.
Evet, bura Ela, Ela'nın kısmı ve topları.
Arkadaşlar benim.
Ela. Şimdi arabayı siper aldık. Burası Ömer'in.
Gelin gelin.
Ömercik'in.
Gelin gelin.
Ömer menzilinin yanına gel tatlım. Şimdi sıra Eren'inkinde. <laughs> Bu arabanın yanı da Eren'in.
Bin bin.
Eren'inki de bunlar.
Bin. Bin. Bin.
Toplam kaç tane? Eren toplam kaç taneydi?
Toplam yüz yetmiş yedi tane ama herkesin
yüz yetmiş yedi değil, artı benim aldıklarım da var otuz yedi. iki yüz on falan.
iki yüz altı.
Öyle bir şeydi. Tamam.
iki yüz altı tane.
Şimdi başlatıyoruz. Eren gel. Ömer, Ela. Gelin. Şimdi herkes yerini alıyor. Eren. Herkes yerini alsın. O horozun gagaları ha.
Allah ben alıyorum. Al.
Şimdi herkes yerini aldı mı? Bulunduğunuz yerden atın, tamam mı? Hadi bakalım. Bir, iki, üç, başla. <laughs> Bana atmayın ama ha. Evet. Uzaktan atın birbirini. <laughs> Ay! Hayır, yak, o kadar yaklaşmayın. O kadar yaklaşmayın ya. O kadar yaklaşmayın.
Ya
Ela, Ela o kadar <laughs> yaklaşma.
çok yakın geliyorsun sen.
Ela, Ela çok yakına gelmeyin. <laughs> Atın Ela'yı atın. <laughs> Ömer elin boş nereye gidiyorsun? Ela çok diplerine yaklaşma, sen de yaklaşma. <laughs>
Ya patlamaz onlar.
Buğra çık çık.
Hep bana saldırma Ela.
Bir. Eren hadi.
Ya Buğra benim balonum.
Hadi. Buğra ablanın balonlarını al. Gel ablanın çok.
Hayır.
Gel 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 Buğra gel. Enes sen de Ömer abininkini al. <laughs>
Çok yaklaştın.
Çok yaklaşmak yok.
Ya Buğra çok alma.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Ya patlamıyor, ben atamıyorum.
Evet.
Ay Buğra yapmak yok. Çok yaklaştın.
<laughs> Ay, Buğra.
<laughs> Ömer, Ela çok dibine giriyorsun çocukların. Öyle olmaz. Uzaktan uzaktan. Hadi at at at. Ela kaç. Ela kaç. <laughs> Ömer. Evet. En son bakacağız ıslaklığınıza. Hadi hadi. Bir, iki, azıcık Eren. Herkes senin üstüne geliyor. Hiç çıkmıyorsun. <laughs> Kolundan vuruldu.
Şurasını nasıl toplayacağız?
Niye bu? He, onlar mı patlamıyor? Sen onları değil öbürlerini al o zaman.
Hayır. Onlar, şimdi ben onu patlatacağım da.
Ha, sıkıntı değil. Ela kaç.
Kendimi atacaktım zaten. Hop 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 hop.
Ela çok yaklaş. E, Eren sen neden hep oradasın?
Hayır. O kadar yakın.
Ela gel. Eren biraz yaklaş. Gel gel gel.
Bu ne ya?
Bak. <laughs> Hayır öyle yok. Ela öyle yok.
Anne ama çok yaklaşıyor ya.
Ela ağzına girme çocukların. Uzaktan at. At. <laughs> Eren'in. At. Atsana oğlum. <laughs> Dibine kadar gitti, atamadı ya.
Bana saldırıyor.
E ama sen çıkmıyorsun hiç oradan. Aha, aferin. <laughs> Kafadan vurdu.
O balonu patlatamazsın.
<laughs>
Turuncu atamazsın.
Eren. <laughs> Eren gel. <laughs> Buğra'yı gördünüz mü? <laughs> Buğra ne yapıyorsun sen?
Ya sen var ya sen.
<laughs> Kızın malzemelerini alıp kıza vuruyor ya. <laughs> Ömer.
Anne çok yakınlaşıyor.
Ela çok yakınlaşıyor. Eren sen oradan çık. Çık çık çık. Çık öyle at oğlum sen de.
Anne hep benim balonunu alıyor Buğra. Abininkileri al.
Uzaktan at, yakından atarsın. Bak Ömer hiç vuramıyor. At Ömer. Ha hiç vuramaz. <laughs>
Vuramıyorum.
Oy.
Bana saldırmayın ya. Buğra benimkileri alabilirsin. Gel. Oradan.
Ne yaptılar Enes?
Ya olmuyor, atamıyorum.
Eren'cim niye bir tane alıp geliyorsun? İki üç tane alsana. Bak Ela'ya bak Ela'ya. <laughs> <laughs> Ömer'in poposu ıslanmış. Bak bak buraya bak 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 bak. Hayır.
Kendi balonlarımla ben ıslanıyorum.
Hayır hayır. Enes atmıyorsun. Enes atmıyoruz.
Hayır, hayır, ben
<laughs>
Patladı mı Eren? Patlamadı.
Ay. Bu neymiş ya?
Ne geliyor ya?
Oğlum sen de biraz ortaya çık. Çık vur. Bir tane niye alıyorsun?
Üstünde patladı mı?
Bak Ela'ya bak. İki üç tane alıp geliyor. Ela. Hayır bir de vurabilsen. <laughs> Çok yaklaşınca patlamıyor. Bak bak Ela'ya bak. Bütün doldurmuş elini kolunu geliyor. <laughs> Bitmedi mi daha ya? Ne yapıyorsun Ela? <laughs> Gördün mü ne yaptığını? <laughs> İşler iyice kızıştı. <laughs> Enes kaç Enes. Enes kaç. Uy. Enes kaç. <laughs> Eren at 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 at. <laughs>
Eren! Oha!
Oo.
Şuna bakar mısın? Nasıl patladı?
<laughs> Ay göremedim onu.
Benim de patladı.
<laughs> Ben onu nasıl göremedim? <laughs>
Ömer, illa ben daha yakınım diye. Yarıma uyanın.
At sen de onu at. Ömer'in hiç bitmedi malzemeleri. <laughs> Allah'ım Allah'ım.
Koydum.
Bitti mi? Bitti. Enes.
Benim daha bir ya.
<laughs>
Benimkileri bitirdi.
Ela'nınki de bitti. Ela, ooo, Ela'nın daha bir sürü.
Ama anne benimkileri hep bitirdi.
Ela iki tane ver Enes'e.
Ama anne Ela ve Buğra hep benimkini alıyor, atıyor bana.
Ela azıcık Ömer'e ver. Şey Eren'e ver Ela. İki tane ver.
Ay bir tane.
Oldu mu Ela?
Evet, biz onlara karşı savaşacağız.
Evet, siz ablana karşı savaşın. Eren'e karşı, Enes'e karşı. Ela'ya karşı savaş.
Ya olmaz ya.
Hadi.
En az on tane aldı Buğra benimkinden.
Kimin? Eren ne yapıyorsun Ela? Eren. Olur mu öyle? Hii, au!
Gel.
Ela biraz dışarı çıkar onu. Ömer'inkini kullanabilirsin. O senin yanına getirdi ya. <laughs>
Anne bana ver.
Au! Patla. Ela çocuklar var. Au! <laughs> Göl oldular ha.
Bekle.
<laughs> Buraya bak buraya.
Son iki tane kaldı.
<laughs>
Ya ben kendime karşı savaşıyorum. Ömer senin.
Bitti mi malzemeler? Bakıyorum. En çok kim ıslanmış? Gelin böyle. Ay Enes'e bak.
Ama Ömer'in bir atışında ben mahvoldum.
<laughs> Eren gene sen az ıslanmışsın. Bak şimdi şöyle yakından bakacak olursak Eren fena değil. Ömer'in hiçbir yeri gözükmüyor. Su full. Üstünden yağmur geçmiş gibi.
Benim sadece benim sadece arkalarım ıslak.
Bitti mi? Bitti bitti gel.
Anne kim kazandı?
Evet. Ömer çok ıslanmış. Ela da çok ıslanmış.
Sen?
Evet sen az ıslanmışsın Eren. Hayır hayır. <laughs> Tamam. Hayır Ömer Ömer hayır. Ömer. Tamam kapatıyoruz. Videoyu kapatıyoruz. <laughs> Tamam hadi. <laughs> Videoyu kapat. <laughs> Videoyu kapatıyoruz. Hadi Eren bay bay.
Bye. Evet, görüşürüz. Görüşürüz.